Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size geçen seneden kalma tatil eşyalarını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi geçelim. İlk olarak şöyle bir su silahı. Bir de şu şekilde balık şeklinde bir silah. Şuradan sıkıyor. Bu şekilde. İkinci olarak kolluklarım arkadaşlar. Bunları şişirebildim ama bunları şişiremedim çünkü acayip zor şişiyorlar. Ama bu sene yüzmeyi öğrendiğim için bunlara gerek yok. Sadece hatıra olarak saklayacağım. Ve bir flamingo arkadaşlar. Niye şişirmedin derseniz şurada bir deliği var arkadaşlar. Bunu çift taraflı bantla yapıştırmaya çalıştım ama olmadı. Ama bir çözümünü bulacağız. Bu böyle bayağı şişiyor. Çok tatlı bir şey oluyor. Böyle. Ve arkadaşlar olta balık seti. Kamera odaklarsa. Odaklamıyor. Böyle yapalım. Böyle atıyorsunuz. Bakın buradan falan. Bayağı iyi. Bunlar da balıkları şöyle getirip şey yapıyorsunuz. Falan böyle bir şey işte. Bu çizgi filmin adını unuttum ama bu orijinal. Bunlar ise sahte ama çok güzeller bunlar da. Burger King menüsünden çıkan şu garip köpek. Ve şöyle güzel bir çanta. Şimdi deniz eşyalarına geçtik. Bu harika ötesi. Su geçirmeyen, bakın şuraları şöyle ama yine de su geçirmeyen harika el arabası. Ve tabii ki de kaliteli <clears throat> şu şekilde küreği ve şunun adını unuttum. Neyse, bu işte. Ve bunun kovasını da göstereyim. Bu ikisi set olduğu için bu kaliteli, bu dandik arkadaşlar. Yani niye yapmışlar anlamadım ama bu şekilde şöyle. Zor. Bu arada arkadaşlar sadece şurası kalitesiz. Onun dışında iyi gibi buraları. Ve tabii ki de bu setin olmazsa olmazı bir tane çilek, bir tane de korsan gemili şekil verici kap işte. Bunun da adını unuttum. Bu arada oyuncak çantasını gösterirken bunu göstermeyi unutmuşum. Bu da böyle bir animasyon karakteri sanırım. Yani hangi film olduğunu bilmiyorum. Ama çok tatlı bir şey. Ve tabii ki de benim en sevdiğimlerimden olan gözlük. Ama ipi koptuğu için ben de böyle bir ip bulmuştum. Fakat bu ip çok uzun. Bunu ben keseceğim. Bu da ağzına takılan şey. Yani nefes alıyorsun. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Benim tatil eşyalarım bu şekildeydi. Hangilerini beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.